Gidenler olursa daha da düşer. Takımı genel
Şöyle söyleyelim ya da ideal on bir Galatasaray'da bir tek Muslera artı otuz, otuz beş yaşında. E, Van Aanholt doksan doğumlu. Van Aanholt'ta şöyle ayırıyorum. Karayip asıllı bir Hollandalı. Çok atletik bir oyuncu. Yani fiziksel temposu da iki üç seneyi rahat kaldırır.
götürür mü?
O yüzden genç bir takım kurdu Galatasaray şu an.
Nelsson'u biraz konuşalım.
E, İlk tercih olması önemli.
Bir Popescu'ya benzetme var.
İlk tercih olması önemli. Selim yakından takip etti Kayer. Yani bu tarz İskandinav defans oyuncuları bir kere bir oyun disiplini oluyor.
Evet.
Yani Luyindama'daki bireysel hataları, Luyindama'daki bireysel hatalar, Luyindama'daki disiplinsizlikler.
İş ahlakı yüksek oluyor. Bence çok önemli.
Bir Hatay maçı hatırlıyorum. Son anda geldi Türk Telekom Stadı'nın hazırlık maçıydı. Fatih Terim o yüzden sezona Donk'la başlamıştı hatta hatırlıyorum.
Hmm.
Sıkıntılı bir e, süreç o disiplinsizlikleri. Bu anlamda iş ahlakı, idman performansı artı e, tekniği. Çünkü Galatasaray pas futbol oynuyor ve Luyindama ile o futbol olmuyor. Yani Fatih Hoca'nın maçları Galatasaray'ın tribünden takip ediyoruz. Sağ kenarında en memnun olmadığı isimdi. Artık Nelsson, Marka ikilisini izleyeceğiz. Önemli bir yatırım yirmi iki yaşında. Crystal Palace'ın ilgisi vardı. Galatasaray yedi milyon euro. İyi bonservisli yirmi beş milyon euro da serbest kalma maddesi koydurdu.
Cicaldau'da değil mi o civarda?
Cicaldau için de aynı ama Cicaldau'dan ziyade ben Nelsson'dan daha umutluyum, onu söyleyeyim.
Cicaldau'yu için ne diyorsun?
Benim çok hakim olduğum bir oyuncu değil ama şu bence önemli. Geçen sene e, idmanlarda görüşünü aldığım isimler Kerem Aktürkoğlu için Erzincan'dan üçüncü ligden gelene bakma, bu ligin üstü Galatasaray'da rahat oynar diyenler Cicaldau'nun idman performansını çok iyi buluyor ama ne yazık ki oyuncu statü gereği elemelerde oynayamadığı için ve Galatasaray hazırlık maçı da yapmadığı için pazartesi günü Giresun'da ama şunu söyleyeyim, hani Fatih Hoca, Taylan Berkan, Cicaldau orta sahasıyla başlayacak sezonu.
Göremiyoruz.
Onun altını çizeyim.
Ya da
Bu Nelsson transferi Fener'e de pozitif döner diye düşünüyorum.
Doğru, Zanka'yı alacak Kopenhag.
Zanka'yı alacak çünkü. Ya bu yedi milyon euroydu değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
yedi milyon euro.
Herhalde en azından maaşının önemli bir <laughs> kısmını karşılar diye düşünüyorum Kopenhag. Ciddi e, veremiyorlardı.
Galatasaray Fenerbahçe'de iyilik yapmış oldu.
Evet, böyle bir dolaylı bir bağlantı da var burada.
yani Galatasaray'da diyorsun ee,
Artık transferden ziyade, geleceklerden ziyade biraz gideceklere bakmamız gerek bu on beş günlük sürede. bir Eylül'ü bekleyelim. Neden bir Eylül tekrar izah edelim. otuz bir Ağustos'ta birçok Avrupa'daki majör ligin transfer tahtası kapanıyor. Portekiz ve İngiltere. Brentford ki Lorient'ten bir hücum oyuncusu aldı. Artık Halil Dervişoğlu'nun forma şansı azaldı. Gedson zaten mutsuz. İlk on birde ana parça olmadığı için. Galatasaray bu iki oyuncuyu tekrar kiralamak için ama bu sefer e, o kiralama bedelleri yüksek olur. Yani Halil Dervişoğlu üç buçuk milyon T L, Gedson bir nokta bir milyon euroydu. Çok makul koşullarda o yetenekli oyuncular için ama doksan sekiz doksan dokuz doğumlu oyunculardan bahsediyor. Bu sefer daha yüksek bedellerle Galatasaray şartları sonuna kadar zorlayacak diyorum. Ciddi bir önemli transfer operasyonu geçirdi ama geçen sene Fenerbahçe'de böyle sil baştan bir kadro kurdu. Bu tarz kadroların uyumu, oyun ezberi E, kolay değil süreç.
Bir anda olmuyor.
Kolay değil kesinlikle.
Diyorsun ki almaktan ziyade bir bakalım kimler satılacak.
Tabii bu çok önemli ve dediğim gibi Falcao, Falcao Feghouli değil.
Geliyor mu kulağına?
Ben Babel ismini duydum mesela bugün çok net şekilde. Hatta Süper Lig'de başka takımlarda görme ihtimalimiz var Babel'i.
Bütün kulüplerde aynı konu var demek ki. bir Eylül'e kadar önce eldekileri çıkarmak, gönderilmek istenenleri
Tabii canım. Ama orada ben
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
göndermek. bir Eylül yedi Eylül arasında da akşam pazarına çıkıp oradan e,
O gün Beşiktaş nasıl şampiyon oldu geçen sene?
Rachid Ghezzal, Valentino Jose sonda geldi.
son dakika gelen transfer.
Abu, Abu Bakar Josef de sonunda geldi benim bildiğim yani.
Evet.
Son bir hafta transferleri.
Lig başladıktan sonra geldiler.
Abubakar'la Josef son mu?
Ama şu U E F A'ya kadro bildirimleri en son ne zaman?
Tabii tabii. Lig başlamıştı. Aboubakar'ın ilk maçı Konyaspor maçıydı. Geldi, ertesi gün maça çıktı. İkinci yarı oyuna girdi.
Doğru.
Bir şey diyordun.
U E F A'da kadro bildirimi bugün bakacaktım. Yine unuttum bugün çok yo- yoğundu iş güç. U E F A'da kadro bildirimi birisi bana öyle bir arkadaşım yazdı da kadro bildirimi bir Eylül'de ise bu durum taça çıkar yani.
Bakalım. İnşallah Avrupa'da devam ederler. Ee, Selim önce onu söyleyelim.
<laughs>
<laughs> O
Ha, yok.
Ederler ya.
olduktan sonra nazar boncuğu olsun hani iki isim yazdıramamak.
Beşiktaş için söylüyor onu.
Beşiktaş var mesela. Fener yani
Doğru.
Beşiktaş için söylüyor.
biz bunu hiç düşünmedik. Grup maçları ne zaman başlayacak? Kadro bildirimi en son ne zaman? Ona bir bakmak gerekiyor.
Ama şu ana kadar Selim hiç ben hatırlamıyorum. Ligde oynayıp abi bir tek Emre Belözoğlu'nu hatırlıyorum. O da Atletico Madrid'le oynadığı için e, sezonun ilk yarısı Fenerbahçe'nin o yarı final gördüğünde yoktu ama onun dışı olmuyor.
Evet, o Atletico Madrid'de oynadığı için.
Sergen Yalçın U E F A'yı aldığında Galatasaray oynayamamıştı ama çok yani onlar hep ara transfer gibi.
Yoktu ama gene de o. Evet, o da var.
Sezon başı transferlerde bu tarz problem olmuyor.
Genelde evet şey oluyor. Ama gene bir bakmak lazım.
Ama şunu belirtelim.
Çünkü bizim
Beşiktaş'ın kurası yirmi altı Ağustos
Aykut İnce, çok özür diliyorum. Şunu da ekleyeyim. Federasyon dünkü kararı da önemli. yirmi sekiz olan takım listesinin otuz beşe çıkması.
Hmm.
Bunu niye söylüyorum?
Fenerbahçe için hayati.
Galatasaray için de Galatasaray Fatih Öztürk'ü, Oğulcan Çağlayan'ı, Ömer Bayram'ı, Emre Taşdemir'i o listeye yirmi sekiz olsa kolay kolay ekleyemez. Neden? Çünkü yirmi sekize dört altyapı zorunluluğu vardı. Ama şimdi yirmi sekiz otuz beşe çıktığı için yerli oyuncuların lisansındaki geçmişte Fenerbahçe bunu Mehmet Ekici, Alper Potuk'ta yaşamıştı diye hatırlıyorum. Yani yerli oyuncusuna lisans çıkartamadı. Bu da önemli.
Ben mesela Sinan Gümüş'ün bu karar önce çıksa belki de <laughs> kadronun dışında bırakılmazdı yani.
Tabii doğru diyorsun.
Çünkü e, yerli de tamam on dört yerli istediğiniz kadar yerli yazabiliyorsunuz ama altyapı sınırı, altyapı konusu olduğu için oradan bir boşluk bırakman gerekiyor.
on, on Türk yazabiliyorsun.
Oradan sayı düşüyor veya işte bir oyuncu yazman gerekiyor. Ya belki de bu karar önceden çıksaydı belki de Sinan Gümüş'le ilgili farklı düşünürdü Vitor Pereira. Çünkü yerli oyuncu, kanat, skorer kanat. Ben hani
Sezon içerisinde çok sayıda maç oynayacak. De, e, dolayısıyla üç yerli oyuncu olması gerekiyor kadro içerisinde.
e tabii kupası var vesaire var.
E, her zaman da aynı yerlerle oynayamazsınız.
Olacak değil.
Alternatif olarak tutulabilirdi.
Ya bence mesela ya bilmiyorum tabii Vitor Pereira
Artı üç, artı üçü, artı üçün kadro mühendisliği bence takımların lig pozisyonunu belirleyecek. Yani ben mesela artı üçü şöyle düşünüyorum, artı altı düşünürüm.
kesinlikle.
Yani bir üç, bir de onun yedeği.
Yedeği.
Ona göre bir düzen kurarım takımda. Şimdi işte A Spor'da takip ettik Trabzonspor'un hazırlık maçlarını. Abdullah Hoca genelde dokuz yabancı ile başladı. Tronsen sol bek oynadı. Ben kafamda herhalde sol bek İsmail ile başlar.
Muhtemelen.
Zaten son Molde maçı. Ben Galatasaray maçı için e, tribündeydim o sırada ama sanırım Bruno Peres sol, Serkan sağ yaptı yani.
Evet.
Bir tane bekini Türk yapacak.
Kesinlikle.
Yani Galatasaray <laughs> bir şey diyor.
üç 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 Türk çok önemli ve dediğin gibi yedekten gelecek Türkler de önemli ama şunu e, tekrar ediyorum. Bu karar bence madem böyle bir şey alınacaktı önceden alınmalıydı yani. Ya belki de ben Sinan Gümüş'ü diyorum, diğer takımlarda da böyle oyuncular olabilir. Biz hani bütün takımların bütün kadrosunu bilmiyoruz ama ya mesela belki de Sinan Gümüş'ün kariyeriyle oynadı <laughs> yani bu karar. Belki Fenerbahçe'de devam edecekti adam.
Doğru. E, çok önemli. Artı seneye de düşüyor. Ben o yüzden de Aykut İnce, Halil Dervişoğlu transferinin çok kritik olduğunu düşünüyorum.
Evet.
on milyon euro.
Şu var yani. Şimdi Galatasaray'ın mevcut kadrosu söyleyeyim. E, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu, Kerem Aktürkoğlu ile başlayacak. üç Türk'te. Siz şimdi Halil'i aldığınızı düşünün. Kerem'le başlama zorunuz yok. Belki Kerem'i ikinci yarı oyuna koyacaksınız.
Kesinlikle.
Ya da Kerem Halil yapacaksınız kanatlarınızı. Taylan Berkan'dan birini kullanacaksınız. Ciddi konfor sağlıyor.
Çok önemli.
Ama on milyon euro bence o rakam da aşağı çekilir. Ama şunu biliyorum.
Tamam.
Brentford kesinlikle Halil'den zarar etmeyecek. Halil'e de üç buçuk milyon euro yatırım yaptığınız zaman da altını çizelim. Yani bir beş milyon euro ister Halil için.
O zaman şöyle kaba taslak bir hesap yapalım. sekiz milyon Falcao, Feghouli.
dört.
sekiz dört Feghouli yazdık.
Jack mi?
Du, yedi, Cikildao'ya ne veriyor?
Babel mi? Çikilaya yedi yüz bin euro. Ücret.
bir nokta iki değil miydi?
yedi yüz bin, yedi yüz bin euro onu öğrendim. Bence bu çok değerli bir rakam.
Kaç?
Yani e, altı buçuk milyon euro bonservis verdiğiniz bir oyuncunun maaşının yedi yüz bin euro olması önemli.
Şimdi bu arada